Günaydın. Mutlu sabahlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinizin Berat Kandili'ni kutluyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah nicelerine erişmeyi nasip etsin inşallah. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ay bu bana böyle eski günlerimizi hatırlattı böyle daha coşkulu, neşeli.
Evet.
Ay Allah'ım inşallah artık ya önümüzdeki Berat Kandili'nde şöyle hastalıksız birbirimize sarılarak maskesiz günler gelsin inşallah, şu hastalık tüm dünyadan silinsin gitsin.
Evet. Amin.
Ee, bugünkü dualarımızın başında lütfen herkes bu duayı da etsin, artık fenalık bastı, bayılacağız yani. <laughs> Gerçekten ee, dilerim dediğim gibi çok güzel dualarınızın kabul olduğu bir gün olsun inşallah.
Amin.
Efendim e, iki çocuk babası yetmiş bir yaşındaki Dursun Zehir'in kaybıyla ilgili biliyorsunuz dün Miraç yayınımıza katıldı. Ve Miraç dedi ki e, bu e, Kerim'in hesabındaki paralar nereden? Bana da bunu kardeşim söyledi. E, hemen ardından Kerim başta yok öyle bir para demesine rağmen az önce de izlediniz. Sonunda kredi çektiğini söyledi ve bu krediyi taksi şoförü olan Serkan Yoğurtçu adına çektiğini iddia etti. Bunun üzerine de e, Pazar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler gittiler. Serkan Yoğurtçu ve babasının ifadesi alınmak üzere gözaltına aldılar. E, yaklaşık iki buçuk saat ifade işlemi sürdü. Telefonuna el koydular. Ardından karanlık basınca evde bir arama da gerçekleştirdiler. Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Çünkü onlar da konuyu çok yakından takip ediyorlar. Aslında bütün ilçe halkına çok teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü e, vallahi herkesin başında bu iş yani. Ne olduysa bu adama el ele verip bulmak zorundayız. E, işte isterseniz önce o görüntüyü izleyelim. Az sonra e, taksici e, Serkan ve babası da canlı yayınımızda olacak. Onlar Kerim'in anlattıklarını tamamen yalanlıyorlar. Öyle bir şey yok diyorlar. Fakat öncesinde ee, dur şimdi başka bir şey söyleyeceğim de Ankara ile ilgili. Önce bir izleyeyim. Şimdi o kadar çok anlatacağım şey var ki hani böyle çok anlatacağınız şey olur da nereden başlayacağınızı bilemezsiniz ya. Hepsi birbirinden önemli. Önce bir şunu izleyelim.
Kerim Bekar'ın taksi şoförüne on dört bin lira verdiğini söylemesi üzerine yayınımız ihbar kabul edilmiş ve Pazar Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler harekete geçmişti.
Para on bin lirayı aldım. Ondan sonra bir on dört bin lira daha bulmuşsun.
Var mı kanıtın buna karşı?
Kardeşime göstermişsin.
on dört bin lira daha mı buldum demiş.
on dört bin lira daha çıkmış.
O on dört bin lirayı nereden buldu?
Kredi çektim ben.
Evinden alınan taksi şoförü Pazar Şehit Resul Morgil Polis Merkezi Amirliği'ne götürüldü.
Parayı ben almadım. Kerim kumar oynamak için kredi çektirdim kredi. Şey, Ya borçlarım var dedi abi dedi.
Kim çektirdi? Kim çektirdi?
Zaten kumar oynuyordum kendisi.
Kerim mi dedi?
Aynen. Bankacı bir tanıdık var. Benim tanıdığım var. Bana dedi ki ben kredi çek çıkartabiliyorum dedi.
Serkan Yoğurtçu iki buçuk saat süren ifadesinin ardından saat dört buçuk gibi serbest bırakılmıştı. Saatler altı buçuğu gösterdiğinde emniyet ekipleri tekrar evde bir arama gerçekleştirdi. Baba Nihat Yoğurtçu'nun da ifadesine başvuruldu ve aynı zamanda incelenmek üzere Serkan Yoğurtçu'nun telefonu da emniyet ekipleri tarafından teslim alındı.
Peki Kerim Bekar ve taksi şoförü arasındaki bu para meselesi neydi, neler yaşanmıştı? Bu soruya yanıt almak üzere Serkan Yoğurtçu'yla bir araya geldik.
İki ay önce bir gelmişti durağa. Gece geç saatlerde geldi. Param yok dedi, köye bırakır mısın dedi. yirmi lira var dedi. Gerisini dedi daha sonra veririm dedi. Biraz dedi ısınayım dedi içeride. Üzerinden ağır bir koku geliyordu. Ben de dayanamadım daha fazla. Dedim ki gel götüreyim seni. Öyle bıraktım işte köye. Ertesi gün yine geldi işte. Borcunu verdi. Biz oyun falan oynuyorduk telefonda. O da görüyordu. Para kazanıyorduk oynadığımız oyundan. O da oynamak istedi. Üzerinden ağır bir koku geliyordu. Çok kötü bir koku vardı yani. Durulmuyordu ki. O soğukta mesela camı açarak götürdüm şeye. Kesinlikle cam açık orada.
İddiasına göre Kerim Bekar oyun üzerinden para kazandıklarını görünce kendisi de kazanmak istemişti.
Para vereceğim dedi. Bana da oynarsın, bana da katlarsın dedi. Borçlarım var dedi. Çok borcum var dedi. Sağa sola dedi. Onları kapatacağım dedi.
Ne kadar bir borçtan bahsetti?
beş bin T L. Ama para bulamadı tabii. Sonra işte ben dedim ki kredi çek dedim. Bir de çok götürdüm, köye bıraktım. Bana da borçları vardı. Onları almak için kırk lira falan tutuyor zaten taksi ücreti.
Size ne kadar borcu vardı?
dört kere falan götürsem kırk beş lira falan ediyor.
yüz altmış lira falan.
Yani bana fazla borcu yok.
Kerim Bekar için usulsüz kredi çıkardıklarını ileri süren taksi şoförü o süreçte neler olduğunu da anlatıyor.
Benim arkadaşım var İstanbul'da, bana diyor zaten komisyon karşılığında kredi çıkartırım diye. Bu kimliğini gönderdi işte ona. Kredisi onaylandı. Hesaptan para transferi yapma dedi, yoksa bloke olacak dedi. Banka izin vermeyebilir dedi. Krediyi de komisyon karşılığında çıkarttık buna. Elden al parayı dedi. Ben kendi sisteme atacağım ya. O yüzden elden aldık parayı. Orada aldığımız yerden tabii ki şey A T M'den ben tekrar yükledim. on beş bin hesaba yatmış galiba.
Tamam.
bin lira sigorta kesti. bin beş yüz lira kendi komisyon aldı. on iki bin beş yüz lira para kaldı işte. on iki bin beş yüz hesaptan çekti. Sonra tekrardan A T M'ye yatırdık benim hesaba. Bir kısmını benim hesaptan Kerem'in hesaba tekrar gönderdik parayı. O kendi sitesine atsın diye. Onun sitesinden oynayabiliyorum ben.
Oynadınız mı?
Evet. Para falan kazanamadık. Öyle gitti.
Kerim Bekar hakkında insanların kendisini uyardığını ve dikkatli olması konusunda ikaz edildiğini de ileri sürüyor Serkan Yoğurtçu.
Annesi orakla kovalıyormuş herhalde başkalarını. O yüzden seni de keser, tenhada sıkıştırır. Dikkatli ol, durağa da sokma dediler bana. Ben de ondan sonra zaten çocuğa şey yapmadım, yüz vermedim.
Senin anlattıklarından tamamen farklı bir şey anlatıyor. Babası da farklı bir şey anlatıyor. Şimdi babasını da izleyeceğiz. Sonra canlı yayına bağlanacaklar. Ne diyeceksin?
Kanıtlarım var benim telefonda. Bana yazdığı mesajlar duruyor hala.
Aslında bakar mısınız yalnız konu konuyu açıyor. Yani çok da dağılmak istemiyorum ama yani işsiz, güçsüz çocuğa kredi çekiliyor. Ee, o kredinin arkasında da başka bir usulsüzlük olduğu ortaya çıkıyor bu iddialara göre. Yani sigortalı gösteriliyor. Mesela bu çocuğu şimdi sigortalı olmadığı halde sigortalı gösteren kim? Bunun için bin beş yüz lira komisyon alan kim? Şimdi bu da başka, bu da bu da önemli bir konu. Yani bu da adli bir konu.
Çok ciddi.
Yani şimdi bunu yapanlar <laughs> resmi evrakta sahtekarlık, dolandırıcılık, birkaç tane suç üst üste mevcut. Tek suç da değil.
Aynen öyle. Yani bunun toplumsal anlamı da şu aslında, toplumsal sonucu da şu.
Orada benim dediğime göre.
Şimdi sen yani kredi kime verilir?
Evet.
Ödeyebilecek kişiye verilir. Şimdi sen ödeyemeyecek kişiye kredi çıkartıyorsan e, o, o sonra nasıl ödeyecek kredisini? Nereden bulacak?
Ödeyemiyor.
E, öde, ödeyemeyecek ama bir şekilde de bankada gelecek eve hacize macize.
Tabii.
Nereden bulacaksın o parayı? O parayı bakalım yani yasal yollarla o parayı bulman mümkün değil. Zaten yasal yollarla parayı bulacak olsan birinin işin içine girip sahtekarlık yapmasına gerek yok. Yani şimdi siz bankayı da bank, bankacılık sahtekarlığı da var burada. Neyse artık onun da bir adı vardır.
Yani bankalar da önüne gelene ekmek peyniri dağıtır gibi yolda yakalayıp kredi kartı veriyorlar.
Ama ama ver, tamam orası ayrı, ona katılıyorum.
Evet.
Ama buradaki konumuz şu işte, banka vermiyor zaten Kerim'e.
Hayır vermiyor da ben yani genel olarak konuşuyorum.
Bankaya verilmesi için hazırlanan belgelerde de sahtekarlık yapılıyor. Bu sahtekarlığı yapan kişi de bunun için bin beş yüz lira para alıyor on beş bin liradan. Paraya bak yani. Yani iki yüz bin liralık çıkarsa yirmi bin lira alacak demek ki. Şimdi bu da başka bir konu. Hani şu an tamam benim konum değil ama bu da bunun da bir konu olduğunun altını çizerim.
Yani yüzde onunu alıyor paranı.
Yani niye böyle bir sahtekarlığa girişiyorsunuz siz böyle bir para için?
Beni taksiyle eve bırakırken her zaman diyordu: gel üstüne kredi çekelim, gel üstüne kredi çekelim.
Sen niye taksiyle geziyorsun sorması ayıp Kerimcim?
Ben çarşıdan eve giderken taksiye biniyordum.
Niye?
Evim uzak.
Evin uzak, evine dolmuş var.
O saatte olmuyor. on ikide on birde saat on.
E senin de şey yani hani ayranı yok içmeye, hadi geri kalanını doldurun yani.
Evet.
Sen senin ayranın yok içmeye anlattığına göre. Zaten yirmi yaşındasın, ne olabilir ki yani? Hani okumamışsın, etmemişsin, çalışmıyorsun. Çalışsan olur. yirmi var, yirmi var ama sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen bu oyuna internetteyim diyorsun. O da oyun değilmiş yani. Yok item mi satın alacağız, yok mu? O da değil seninki yani.
Nasıl o değil?
E, de, e değil, adam diyor kumar oynuyor diyor. Zaten internet kafede ne oynayacaksın? Ne kadar harcayacaksın internet kafede?
İnternet kafede oyun oynamaya gidiyorum. Kumar oynamaya değil.
E niye Serkan öyle söylemiyor o zaman?
Serkan kendini aklamaya çalışıyor o yüzden.
Sen niye o zaman Serkan'ı başta söylemek istemedin, kendini aklamaya çalışıyor diye?
Ben söylemek istemedim başta.
Oğlum sen madem on beş bin lira Serkan için kredi çekeceksin, kendin için çekip evine bilgisayar alsaydın mesela. Yani o, o paranın başka bir anlamı olmalı.
Kendi eksiklerine kullansaydı.
O yüzden emniyette harekete geçti. Ne, ne, ne oluyor on beş bin lira?
Bu kadar dolandırıcılıkla falan çekilen on beş bin lira bir de yani.
on beş bin liraya
Bu, bu iş de dolandırıcılık, bu da banka dolandırıcılığı. Yani bunun hukuki adını Rahmi Bey söyledi. Yani biz şimdi normal, ne bu da dolandırıcılık. İşte evrakta sahtecilik, sigortalı olmadığın halde sigortalı
Sigortayı dolandırmak.
Kaç tane, kaç kişinin de başını yakıyor bu iş.
gösterme.
Yalnız kendisiyle de ilgili değil.
E tabii bankalar da buna bir baksınlar yani.
Yani bu işte bilerek bilmeyerek parmağı olan herkes de maalesef kanun karşısında suçlu.
Maalesef değil ki suçu olan gitsin cezasını çeksin.
Yani bilerek yapmışsa tabii ki hak ettiği cezaya, müstahak olduğu cezaya çarpılacak.
E, sen şimdi ödeyemediğin parayı bankadan alırsan banka senin yanına bırakacak mı bu parayı? Bir şekilde isteyecek.
Bırakmayacak.
Peki o parayı nasıl vereceksin sen? İşte şimdi Dursun amcanın kaybının altında böyle bir neden yatıp yatmadığı ne belli.
Öyle. Yani maalesef öyle.
Sonuçta bir para e, ihtiyacı böyle bir cinayet oluşturmanın gerekçesi olabilir mi? Çok rahat olabilir.
Bu konuda olmaz, başka konuda olur.
O başka konuda olur. Ama bir gerekçe midir?
Her konuda olabilir.
Evet, bir gerekçe olabilir.
Her kuralın bir nedeni var.
Olmuştur anlamında değil ama olabilir.
Bu arada Fatma Hanım'ın mig- bu arada Fatma Hanım migren atağı geçiriyormuş. Şöyle bir belki bir gel. O yüzden migreni ilaç verildi bir saat önce ama düzelmediği için o şu an yatıyor, geçmiş olsun.
Tamam.
Bizi duyuyor herhalde, orada izleyebiliyor mu bizi? Bağlanırız ona da.
Durum iyi değil.
Ee, ağlıyor mu, ne yapıyor? Bakayım. Niye ağlıyor?
Yok.
Ya ben migrenim tuttu, biraz sessiz olun dediğim zaman görün işte <laughs> halim, bak insanlar böyle yatıyor. Geçmiş olsun.
Ay. Sağ ol.
Migrenin mi var?
Sağ ol Müge Hanım.
Fatmacığım migrenin mi var senin de?
Beni neden bugün çağırdın? Çok zor durumdayım.
İlaç iyi gelmedi mi? İla, iğne yapmışlar sana. İğne, iğne yapmadınız mı?
Ah.
İğneyle geçmez.
Hap verdiniz.
Biraz.
Serum takacaktılar ama takmadılar.
Ha, çok geçmiş olsun.
Ay.
E tamam, sen orada yat, en azından dinle bizi. Şimdi e, babasıyla da konuşacağım. Canlı yayına Serkan'la babası da bağlanacak ama öncesinde e, şimdi biz bu Ankara meselesi var ya, bu bey amcanın telefonu Ankara'dan sinyal veriyor. Niye Ankara, niye Ankara? Aslında e, dün ben açık açık söyledim. Bu kadar saklıyorsan sen taksiciyle Ankara'ya mı gittin?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.